Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, en iyi isim ve markaları sizlerle buluşturmaya, tanıştırmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez Antalya'nın Kepez ilçesinden sizlere seslenmekteyiz. Bizler bugün Arslan Ticaret'e konuk olduk. Yanımda değerli işletme sahibi olan Ahmet Ali Arslan Beyefendi bulunmakta. Öncelikle Ahmet Bey'e bir merhaba diyerek sohbetimize başlayalım. Sonra bu ticaret nedir? Kimler faydalanabilir? Aklımıza gelebilecek olan tüm sorularla cevap bulmuş olalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz efendim, teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri tanıyalım. Ahmet Ali Arslan kimdir?
Ahmet Ali Arslan, hani Antalya, aslen Antalyalıyım zaten. Korkuteli Sülekler doğumlu, Korkuteli ilçesinden. Ama hani yıllardır artık Antalya'dayız. Yani Antalya merkezde, işletmemiz de Antalya merkezde.
Güzel. Peki sizi ticaretle buluşturan nokta neydi?
Hı.
Kaç yıldır bu alandasınız? Bu ticaret deyince aklımıza ne gelmeli, neyin hizmeti gerçekleşiyor? Buyurun.
Ya biz hani küçük yaşlardan beri ister istemez ticarete girdik. Yani küçük yaşlardan beri hani herhangi bir yerde çalışma şeyimizden ziyade hani sürekli bir ticaret arzusu vardı ister istemez. Hani daha önce bir iki farklı sektörde de iş yaptık. Hani lojistikte olsun, normal asıl meslek zaten aşçılıktı bizim. Otelde çalışmıştık.
Güzel.
Hani onları bıraktık ama yani o ticaretin ister istemez bir şeyi vardı. Hani sürekli bir albenisi vardı.
Yani bir aslında insanlarla hep bir haşır neşir halindeydiniz değil mi efendim?
Hı hı. Evet.
Hep bir hizmet odaklıydınız.
Evet. Hı. Tabii ya sürekli bir iç içerik vardı yani ister istemez. Hı hı.
Peki, ürün olarak baktığımızda neyin hizmeti sağlanıyor?
Şu anda asıl hani ürün olarak hani ana sektörümüz su. Yani tamamıyla su üzerine.
Su. Su hayattır baktığımızda.
Evet. Yani zaten biz de hani önemli olan yani insanların boğazından bir lokma su geçsin ki hani bunun sayesinde sektörün şeyini yapalım diye hani böyle bir işletmeye başladık.
<laughs> Güzel. Harika. Su diyoruz ama onun yanında yine farklı içecek türlerini de görebiliyoruz.
Tabii tabii. Yani hani meşrubat tarzı olsun, meyve suyu olsun, gazozdur, soda tarzı. Hani her yani çeşitli yani herhangi bir şeyimiz yok.
Güzel. Kaç markayla çalışıyoruz?
Hı hı. Şu anda iki tane ana markanın hani bizim asıl ağırlığımız damacana su üzerine.
Şimdi bir tane yerel markanın, bir tane de farklı bir markanın bölge bayinin bölge distribütörünü yapıyoruz. Ama bunun yanında hani soda çeşitleri olarak, meyve suyu olarak, küçük sular, bardak sular olarak yani 4-5 tane firmayla çalışıyoruz şu anda.
Peki Ahmet Bey, bu hizmet nerelere gidiyor efendim? Kimler faydalanabiliyor?
Bu hizmet ben hani Antalya bölge bayiliği olduğu için biz Antalya sınırları içerisinde her yeri hani ilçeler hariç, uzak ilçeler hariç hani bu merkezdeki asıl merkeze hitap ediyoruz şu anda.
Hı hı. Evet. Farz edelim Alanya'ya gidiyor mu?
Evet.
Gitmiyor ama Kepez, Muratpaşa.
Yok hani evet ya Alanya değil ama Kepez, Muratpaşa, Konyaaltı, Aksu, Döşemealtı.
Hı hı.
Yani tamamıyla yani Antalya merkezi hani bize biraz daha yakın olan.
Evet, yakın civarlar anladığımız kadarıyla.
Evet yakın yerlere hizmetini.
Şimdi her içtiğimiz su işte bizlere iyi gelmeyebilir.
Hı hı.
Suyun da tadı vardır.
Evet. Tabii tabii.
Bu noktada yine güvendiğiniz isimlerle mi çalışıyorsunuz?
Hı hı. Evet yok zaten. Hı hı.
Kaliteden ödün vermeden devam ediyor muyuz?
Tabii tabii zaten hani bizim en büyük şeyimiz yani kaliteden hani veyahut ki herhangi müşterimizden yani en önemlisi yani halk sağlığından yani herhangi bir içinde yani en küçük bir kafamızın soru işareti olmayacak şekildeki bir markalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten bunun içinde hani 9 yıldır sabit bir firmayla üzerinden devam ediyoruz. Herhangi hiçbir sıkıntımız sorunumuz olmadan hani biz birebir direkt hani evdeki müşterilerin hani bizim müşterinin sağlığına hitap ettiğimiz için hani bunları da zaten göz önünde bulundurarak asıl yani sağlam ve hani herhangi bir kaliteli ürünleri üzerinden devam ediyoruz yani.
Kaliteli ilerliyoruz. Peki, bravo efendim sizlere. Burada saat kaçta açılıyor işletme, kaçta kapanıyor?
İşletmemiz hafta içi saat 8'de açılıyor. Hani akşamüstü saat 6 civarı kapanıyor. Pazar günleri izinliyiz.
Evet, şimdi tır bazında yüklemeler yapılıyor.
Evet.
Ekip toplamda kaç kişisiniz?
Tabii. Şimdi tır bazında bizim fabrikalardan ürünlerimiz buraya geliyor. Burada bizim depocumuz olsun, muhasebesi olsun, sevk ettik arkadaşlar olsun. Toplamda 10 kişilik bir arkadaşlarla çalışıyoruz. 6 tane kamyon sevkiyatlarımız var. Şimdi burada geliyor forkliftle hazır bir şekilde zaten arkadaşlar şey olmadan hızlı bir şekilde sevkiyatlarını yapıp, çünkü şehir içinde büyük araçlarla biraz daha zor olacak için dağıtım. Hani biz küçük araçlarla, alt teker kamyonlarla sevkiyatını yaptırıyoruz şu anda.
Evet, size gelen ürün artık sizin garanti kapsamınızda mı diyelim?
Tabii, tabii, tabii.
Garanti kapsamınızda olmuş oluyor.
Hı.
Ürünün başına bir iş gelirse ya da herhangi bir sıkıntı, problem doğarsa da yine çözüm odaklı yaklaşabiliyor musunuz?
Evet. Tabii tabii. Zaten hani fabrika rampadan çıktığı anda, güvenlikten çıktığı anda tamamıyla fabrikadan bize ulaşması ve bizden direkt bayilerimize, evdeki hani müşterilere ulaşması tamamıyla bizim sorumluluğumuzda. Yani herhangi en küçük bir sorun, bir şey çıktığı takdirde direkt biz zaten anında hem sahadaki ekip arkadaşlarımız olsun hem satış arkadaşlarımız olsun veya ki direkt ben hani müdahale edip yani en küçük bir sıkıntı sorun çıkmadan hani elimizden geldiği kadar sana sağlam ve güvenilir bir şekilde teslimatı yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, olması gereken de o zaten baktığımızda.
Tabii tabii. Hı hı. Yani.
Tüketici memnuniyetini dile getiriyor mu size?
Tabii tabii. Tüketici zaten hani biz tamamen yani en küçük bir sıkıntınız olsa, şikayetiniz olsa hani diyoruz memnuniyeti bize dile getirme değil. Hani memnuniyetini de dostlarınıza bildirin. Hani onlar biz daha çok tercih etsin ama diyoruz hani bir sıkıntı olur, şikayet olur. Hani bugüne kadar öyle bir şeyle, sıkıntıyla, sorunla.
Umarım hiç gerçekleşmez sıkıntılar.
Tabii. Yok Allah aşkına herhangi bir şeyimiz hiç karşılaşmadık. İnşallah da karşılaşmayız yani.
Umarım efendim. Çok keyifli bir sohbetti.
Hı.
Yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru geliyoruz ama sizden hizmet almak isteyecek olan birçok izleyicimiz olacaktır.
Teşekkürler. Evet.
Kendilerine neler söylemek istersiniz efendim?
Ya kendilerine yani biz tamamıyla hani bunu bir müşteri veyahut da satıcı, alıcı gözüne değil de hani biz tamamıyla şu anki mevcuttaki müşterilerimizle, bayilerimizle de öyleyiz. Hani bir arkadaş gibi, aile gibi. Çünkü biz hani yeri gelip bayilerimizin olsun bize hani gün içinde, akşam sürekli bir derdine, sıkıntısına hani elimizden geldiği kadar koşmaya çalışıyoruz. Yani sadece hani ticareti ikinci plana tutup hani çünkü ticareti her türlü bir yerden alırsın, verirsin, paranı alır çekilirsin. Hani biz onunla değiliz ama hani biz devamlılıktayız tamamıyla.
Ne güzel, devamlılık olsun ki süreklilik ve mutluluk da olmuş olsun.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Yani süreklilikteyiz biz.
Efendim memnun olduk. Yaşam ve kariyer hayatınızda başarılar dileriz.
Biz de memnun olduk. Teşekkürler. Elinize ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Antalya Kepez'den seslendik. Çok değerli isim olan Ahmet Ali Arslan Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştirdik. Ailemin desteğiyle, müşterilerimizin desteğiyle çıktığımız bu yolda hep güçlü bir şekilde ilerlememiz dileğiyle dediler efendim. Tek rakibimiz de kendimiziz dediler. Efendim tekrar başarılar dileyelim kendilerine.
Evet.
Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır?
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın, bizden ayrılmayın.